Evet, doğrusal fonksiyon ile devam ediyoruz. Şimdi doğrusal fonksiyonu bir anlatalım. Neymiş doğrusal fonksiyon? Sonra kazanım sorularına geçelim. A ve B sabit sayıları A, B eleman reel sayılar şeklinde verilsin. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara, fx eşittir ax artı b biçiminde ise bu fonksiyona doğrusal fonksiyon. Yani bir fonksiyonun doğrusal fonksiyon olması için ne olması gerekiyor burada? En fazla birinci dereceden diyebiliriz burada. Ax artı b şeklinde. Yani x kareli terim olamaz, x küplü terim olamaz ama x'li terim ve sabit terim olabilir. Fx eşittir ax artı b. Tabi burada mesela b 0 olabilir. B 0 olabilir. Burada önemsiz. Tabi burada aslında a'nın 0 olma durumu, yani fx eşittir b olma durumu tartışılır bir konu. Tam olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda da bununla ilgili net bir şey yok diyelim aslında. Yani iki kitapta iki farklı tanım olabiliyor. Bazı kaynaklar, bazı matematikçiler diyelim, sabit fonksiyonu doğrusal fonksiyon kabul ederken bazıları da hayır olmaz diyor. Biz tabii çok karmaşaya girmeyeceğiz. Fx eşittir ax artı b dediğim zaman genelde birinci dereceden olduğu zaman biz buna doğrusal fonksiyon diyeceğiz. Örneklerde bunu iyice açıklayacağım. Mesela burada verdiğimiz örneklere baktığımız zaman 3x eksi 1, eksi 5x eksi 4. Bak, x'li terimin katsayısı var ve sabit terim var. X'li terim var, sabit terim var. Sadece x'li terim var. Burada tabii 5x eksi 1 bölü 4'ü aslında bu şu demek. 5 bölü 4x eksi 1 bölü 4. Yani ax artı b şeklinde. A dediğim 5 bölü 4, b dediğim eksi 1 bölü 4 şeklinde yazabiliyorum. Bunlar doğrusal fonksiyon oluyor. Şimdi doğrusal fonksiyonlarda x'li terim ve sabit sayı bulunur sadece. X kareli, x küplü, x üzeri 4'lü terimler bulunmaz. Şimdi doğrusal fonksiyonu sorularına geçebiliriz.